Hangi konuda bilgi vermeye çalışacağız? En temel cerrahi aletleri nasıl kullanıyoruz? Düğüm atarken nelere dikkat ediyoruz? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Birinci olarak elimde tuttuğum alet portegü. Genel kural, hemen hemen tüm cerrahi aletleri tutarken sanki karşımızdakini bıçaklayacakmış gibi tutuyoruz. Yani bu şekilde. Evet. Şimdi portegüden başlayacak olursak iğnenin 1/3 dış kısmından tutuyoruz. Yani ne demek? İğneyi eğer 3'e bölersek 1/3 şu kısmından tutuyoruz. Daha rahat hakim olabilmek için. Genellikle şu şekilde tutmakla birlikte bazen hafif çalıştığımız bölgeye göre hafif bir açı verilebilir. Portegüye her zaman ne eşlik ediyor? Bir penset eşlik ediyor. Kendimizi enfeksiyonlardan koruma açısından da penset tabii çok önemli. Penseti kullanırken de sanki elimizde kalem varmış gibi ve mümkün olduğu kadar pensetin tırtıklı yerinden tutmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü eğer çok alt kısmından tutarsak, özellikle derin bir bölgede çalışıyorsak portegü bize çok fazla hizmet etmez. Tırtıklı yerine çok daha üst kısmından tutarsak bu sefer de pensete çok iyi hakim olamayız. O yüzden mümkün olduğu kadar zaten tırtıklı yerleri de gözüküyor. Bu bölgeden tutmamız lazım. Yine başka bir penset bakarsak, eğer derinde çalışıyorsak tabii buna göre daha uzun bir pensetle çalışmamız lazım. Mümkün olduğu kadar tırtıklı yerinden tutmaya çalışıyoruz ve sanki kalemi tutuyormuş gibi. Şimdi dikkat edeceğimiz iğneyi, portegüyü kullanırken diğer kurallarımız neler? Mümkün olduğu kadar iğneyi dokuya 90 derece ile giriyoruz. Yani ne demek istiyorum? 90 dereceyle. Niye 90 dereceyle? Çünkü ne kadar 90 dereceyle başlarsak iğneye hakimiyetimiz ve iğneyi ilerletmemiz o kadar kolay olur. Buradaki peti bir doku olarak düşünürsek 90 dereceyle girdim. Her zaman iğnenin körvünü kullanarak çalışıyoruz.
İğneyi pensetimle karşıladım. Pensetin görevi özellikle doku gevşekse iğnenin sağa sola yatmasına engel olmaktır. Mesela fasya gibi eğer dokuyu çok germişsek hiç penset kullanmasak bile iğne sağa sola kaçmaz. Ama özellikle elimizin altındaki bölge esnek bir dokuysa mutlaka iğneyi pensetle karşılamak, portegümüzü açmak ve iğnenin körvünü kullanarak iğneyi çekmek lazım. Pensetle bir miktar çektikten sonra biraz önce iğnenin 1/3 dış kısmından tutarız demiştim. Aynı şekilde gene gidip iğnenin 1/3 kısmından tutup çıkarabiliriz. Bu şekilde seri şekilde çalışabiliriz. Ne demek istedim? Eğer 1/3 yerine mesela uç kısmından portegüle tutup çekmişsek bu sefer elimizle tekrar 1/3'ten tutmak için bir işlem daha yapmamız lazım. Dolayısıyla bu bize ne kaybettirir? Zaman kaybettirir. O yüzden dokuya dik girdim. Karşı tarafta pensetle karşıladım. Pensetle tuttum. İğnenin körvünü kullandım. Körvünü kullandım. Ve mümkünse gene 1/3'ünden portegüle tutup çektim. Evet. Sonlandıralım. En baştaki konuşmamda portegüyü nasıl tutmamız gerektiğini söylemiştim. Peki çalışırken portegüyü nasıl kullanacağız? Şimdi burada kilit mekanizmasına bakacak olursak, eğer portegümüz kilitliyken bakarsak tenar bölgeden ittiğimizde bu kilit açılır. Bastırdığımızda kapanır. Yani tenar bölgeyi kullanırsak açılır. Bastırırsak kapanır. Dolayısıyla portegüyü mümkün olduğu kadar bu şekilde kullanıyoruz. Bu bize ne avantaj sağlar? Çok daha geniş bir manevra yapma şansı sağlar. O yüzden portegüyü mümkün olduğu kadar bu şekilde kullanıyoruz. Görüyorsunuz çok seri bir şekilde açıp kapatmamız mümkün. Sadece dikkat edeceğimiz, açacağımız zaman tenar bölgeyle ittirmek. Tabi bu arada hipotenar bölgeyle de alttaki portegünün alt kısmını da sabitlemiş oluruz. Bastırdığımızda kapatmak. Gösteriyorum. Sabitledik. Bakın sabitledik. Tenar bölgeyle ittik, açıldı. Sabitledim. Sabitledim. Tenar bölgeyle ittim ve açıldı.
Evet. Pensetten bahsetmiştim nasıl tutmamız gerektiğinden. Makas için de aynı kural geçerli. Yine sanki karşıdakini bıçaklayacakmış tarzda şu şekilde tutuyoruz. Daha doğrusu parmaklarımızı soktuğumuz bütün cerrahi aletlerde bunu sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi bu şekilde tutmak bize neyi sağlar? Şu şekilde tutmanın yerine, yani böyle tutmamaktansa şöyle tutmayı daha çok tercih ediyoruz. Niye? Özellikle şu parmağımız sayesinde makasla diseksiyon yapmamız ve makasa hakim olmamız çok daha kolay olur. Bakın. Bu şekilde tutuş şeklini, yani baş parmağımız burada, diğer parmaklar burada, işaret parmağıyla destek, diğer aletlerde de koruyoruz. Mesela elimizde ne var? Bir uzun pean. Bakın. Aynı şekilde tuttum. Yani makasla aynı şekilde tuttum. Tutuş şeklimiz değişmiyor. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Makas. Penseti en başta zaten göstermiştim. Evet. Şimdi düğüm atarken nelere dikkat etmemiz lazım? Biraz da ondan bahsedeceğim. Yine ne yaptık? İğnenin 1/3 dış kısmından portegüyle tuttuk. Dokuya 90 derece olarak girdik. Pensetimizle karşıladık. İğnenin her zaman körvünü kullandık. Her zaman körvünü kullandık. Tuttuk ve çıkarttık. Daha sonra hemen penseti şu şekilde avucuma aldım. Daha doğrusu pensetin uç kısmı aşağıya doğru baktı. Portegüyü de uç kısmı ters yöne bakacak şekilde her iki aleti de avucumda sakladım. Böylece aleti bırakmak zorunda kalmadım. Şimdi esas düğümde vesairede kullandığımız parmaklar şu üç parmağımız. Zaten bir elin en büyük, en çok fonksiyon gören parmağı baş parmak. Dolayısıyla şu üç parmakla biz düğümle ilgili her işimizi halledebiliriz. Böylece aletleri de sahaya koymamış oldum. Ne yaptım ondan sonra? İpi çektim.
Diğer elimle tuttum. Burada attığımız düğümün yönüne göre ters düğüm olmaması için gerekirse vücudumuzla dönerek, eğer öteki taraftaysa bu şekilde ters düğüm olmaması lazım. Ne demek ters düğüm? Yani şu düğüm itibariyle benim şu anda şu vücut pozisyonunu almam uygun. Bakın aldım hep klasik bildiğimiz düğümle ve bakın ters gitmiyor. Şuraya eğer odaklarsak şurası ters değil. Ters derken neyi kastediyorum? Mesela ters alayım. Ters gidiyor. Şimdi ters almamaya çalıştık. O yüzden ne dedik? Düğümün yönüne göre gerekirse vücut hareketiyle aldım. Ve ne yaptım? Gittim, oturttum. Burada bir kuralımız her zaman şu işaret parmağımızla düğümün bir tarafını geriyoruz. Ve diğer işaret parmağımızla da düğümümüzü oturtuyoruz. Yani zıt kuvvetleri kullanıyoruz. Bu bize ne sağlıyor? Düğümü çok daha efektif oturtmamızı ve paralel kuvvetler olduğu için ipin kopmasına engel oluyoruz. Paralel kuvvetlerden neyi kastettim? Böyle yapmak yerine eğer bu şekilde oturtmaya çalışırsak, tabi burada pet sabit olmadığı için hareket ediyor. Şimdi paralel kuvvetler olmuyor iki düğüm, iki ip arasında. Dolayısıyla bu ipin kopma ihtimali artıyor. O yüzden bir daha gösteriyorum. Şimdi tekrar deminki düğüme göre ters olmaması için bu sefer bu şekilde aldım. Bakın ters gitmiyor. Geldim oturttum. Mutlaka ne yaptım? Bir tanesi balık oltası asıyor. Diğeri de basıcı olarak kullanıyorum. Bakın. Tabii bu şekilde avantajları tekrar dile getirmek istiyorum. Bir, paralel kuvvetler uyguladığımız için ipin kopma riski azalıyor. İki, düğümü yerinde oturtuyoruz. Dolayısıyla bu düğüm attığımız yer bir damarsa ve biz bu paralel kuvvetleri uygulamazsak şu şekilde çekersek damarı da yerinden koparabiliriz. Mesela arteria uterina'da bu başımıza gelebilir. Tekrar gösteriyorum. Düğümümü aldım. Tabi pet sabit olmadığı için biraz bize zorluk yaratıyor. Gitti. Şu anda ters gidiyor düğümü. Birisi asıyor, birisi basıyor yerinde. Evet. Peti. Evet. Düğümümü aldım. Gittim. Birisi asıcı, birisi basıcı. Evet.